Selam arkadaşlar, merhaba herkese. Bir başka dersimizde tekrar birlikteyiz. Ee, bu yedinci dersimiz olacak. Şimdi size tekrar kursta gördüğüm yedinci bölüm dersleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi burada arkadaşlar bir elma görüyorsunuz. Bu elma Almanca'da Äpfel demek. Äpfel. Burada şimdi was kosten ein Kilo Äpfel? Was kosten ein Kilo Äpfel? Yani Türkçe anlamı bir kilo elma ne kadar? Was kosten ne kadar demek arkadaşlar. Ein Kilo bir kilo demek. Äpfel de elma demek. Was kosten ein Kilo Äpfel? bir kilo elma ne kadar? üç nokta elli euro. Yani burada Almancası drei Euro fünfzig Cent. Yani üç buçuk euro. Was kosten ein Kilo Äpfel? Altta da wie viel kosten drei Orange? Yani wie viel ile was kosten ne kadar anlamına geliyor. İkisi de aynı. Wie viel kosten drei Orange? Yani üç tane, drei üç demek. Orange portakal demek. üç tane portakal ne kadar? Wie viel kosten drei Orange? Wein burada da yazmışım zaten. bir nokta kırk beş euro. Yanında da parantez içinde yazmışım zaten. ein Euro fünf und dreißig. Yani bir nokta kırk beş cent. Evet. Altında da wie viel kostet e, beş yüz gram Käse yazmışım. Burada da arkadaşlar e, sıfır nokta yetmiş beş cent. fünfundsiebzig Cent. Yani yetmiş beş cent diye cevap vermişiz. Altında e, bunlar ricalı kartların bazı örnekleri var burada. Ama ben bunları size genelini vereceğim. Yani sınavda çıkan şeyler bunlar aslında. Ben şu an kursta gördüğüm şekilde veriyorum bunu. Burada was essen Sie gern? Was ne demek? Essen Sie gern? Was essen Sie gern? Yani ne yemeği seversiniz? Evet, burada e, ne yemeği seversiniz diyor arkadaşlar. Ich esse gern Döner. Döner yemeği severim. Evet, ich esse gern Döner. Döner yemeği severim. Essen Sie gern Schokolade? Essen Sie gern Schokolade? Çikolat, e, çikolata yemeği sever misin? Ja, gerne. Evet, severim demek. Burada ja evet demek. Gerne evet beğenirim, severim anlamında. Was isst du gern? Was isst du gern? Ne yemeği seversin? Ich esse gern Obst. Obst meyve demek. Yani ich esse gern Obst. Meyve yemeyi severim. Isst du gern? Şimdi soru olarak soruyor buna. Isst du gern Obst? Ee, yani e, meyve yemeyi sever misin? Nein, ich nein, nicht so gern. Yani nein, nicht so gern. Hayır, pek sevmem ya da sevmem anlamına geliyor.
Altında Was trinken Sie gern? Ne içmeyi seversin? Trinken İngilizce'de benziyor zaten. İçmek demek. Was trinken Sie gern? Altında cevap Ich trinke gern Milch. Milch süt demek. Süt içmeyi severim. Altında Trinken Sie gern Milch? Süt içmeyi sever misin? Cevap Ja, sehr gern. Evet, çok severim. Evet, sehr gern, çok severim anlamında. Was trinkst du gern? Ne içmeyi seversin? Ich trinke gern Kombucha. Kombucha içmeyi severim. Ya da trinkst du gern Kombucha? Altında ja gerne cevap verebiliriz. Burada havuç var. Havuç Almanca'da die Karotte demek arkadaşlar. Bu sınavda çıkanlardan bir tanesi. O yüzden büyüttüm bunu. Soru şu. Können Sie mir bitte eine Karotte geben? Geben vermek demek. Ja, hier bitte. Evet, buyurun yani. Bana bir havuç verebilir misin? Evet, buyurun anlamında. Ee, bir sonraki derste geçiyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Was möchten Sie? Yani e, ne istersiniz? Was möchtest du? Ne istersin anlamına geliyor. Yani birisi ne istersiniz? Birisi ne istersin? Ich möchte ein Kilo Äpfel. Bir kilo elma isterim. Was möchtest du machen? Ne yapmak istersin? Machen yapmak demek. Was ne demek? Möchtest du machen? Was möchtest du machen? Ne yapmak istersin? Ich möchte schlafen. Uyumak istiyorum. Ich möchte schlafen. Uyumak istiyorum. Du möchtest Deutsch lernen. Almanca öğrenmek istiyorsun. Burada du sen anlamında, yani sen istiyorsun. Du möchtest Deutsch lernen. Sen Almanca öğrenmek istiyorsun. Er erkeklerde, e, baylarda söyleniyor. Er möchte Tee trinken. Yani o erkek çay içmek istiyor. Sie möchte nach Tarsus fahren. Tarsus'a gitmek istiyor o bayan. Sie bayanlarda demekti. O bayan Tarsus'a gitmek istiyor. Wir möchten die Prüfung bestehen. Sınavı geçmek istiyoruz. Wir biz demek. Biz sınavı geçmek istiyoruz. Wir möchten die Prüfung bestehen. Sınavı geçmek istiyoruz. Ihr möchtet Pizza essen. Ihr siz demek arkadaşlar. Ihr möchtet Pizza essen. Siz pizza yemek ister misiniz? <clears throat> Burada sie sie birisi onlar anlamında, birisi de e, genel böyle kalabalık bir kişime, kalabalık bir kitleye e, de kullanılmak için söylenen sie. Sie möchten einkaufen. Alışveriş yapmak istiyorlar. Yani onlar alışveriş yapmak istiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar e, bir alta geçiyoruz. Was ist Ihr Lieblingsessen? Was ist Ihr Lieblingsessen? En sevdiğin yiyecek ne? Lieblingsessen en sevdiğin favori yiyecek demek. Was ist dein Lieblingsessen? Burada dein gene e, sizin yani anlamına katıyor. Was ist dein Lieblingsessen? E, cevap olarak Mein Lieblingsessen ist mantı. En sevdiğin yemek nedir? Mein Lieblings, Lieblingsessen ist mantı. Benim en sevdiğim yemek mantıdır. Ya da Mein Lieblingsessen ist e, spagetti. En sevdiğim yemek spagettidir diye cevap verebilirsiniz. Bir de şey var. E, favori içeceğiniz var. Bunlar bu arada arkadaşlar Lieblingsessen, Lieblingstrinken, e, Lieblingstrank, e, bunların hepsi sınavda falan çıkacak şeyler. Bunları ben hani sınavda şimdi biz kursta böyle gördük. Burada mesela Was ist dein Lieblingsgetränk? Favori içeceğin nedir? Mein Lieblingsgetränk ist kombu çay ya da Mein Lieblingsgetränk ist Tee. Çay yani demek. Ya da Mein Lieblingsgetränk ist ayran. Her şey diyebilirsiniz yani buradan. Birisinde favori yemeğin nedir? Birisinde de favori içeceğin nedir? Bu şekilde karşılarına not yazabilirsiniz arkadaşlar. Das Regal ist grau. Das Regal raf demek arkadaşlar. Burada biz kursta şey görmüştük yani. Bir böyle mesela rafı, ne bileyim bir işte kitaplığı tanıtıyoruz mesela. Onun boyunu, içinde kitaplar var mı, rengi nedir, fiyatı nedir? O şekilde. Şimdi burada Das Regal, burada rafı tanıtıyoruz biz. Das Regal ist grau. Ee, bu raf gridir. Es ist zehn Jahre alt. Es ist zehn Jahre alt. Zehn Jahre alt on yaşında. Yani on yıllık rafmış bu. Es ist zehn on demek. Jahre alt yaş belirtiyor. on yaşındaymış. Es ist yüz kırk santimetre breit. Yani e, yüz kırk santimetre genişliğindeymiş. Und ve demek arkadaşlar. Und ve e, iki yüz yirmi santimetre hoch. Yani uzunluğu da iki yüz yirmi santimetreymiş. Es kostet e, doksan euro. Yani es kostet neunzig euro. E, bu doksan eurodur diyor. Bu şekilde e, rafı tanıtmış olduk yani. Bununla ilgili değişik videolar yapacağım. Değişik şeyler de var tanıtmak için. Bu şekilde arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.